Kanalımıza hoş geldiniz sevgili Koçak Hobi T V izleyicileri. Bugün yine size Adana'dan, kendi kümesimizden sesleniyoruz. Burada yumurtada yatmış bir kırk kuyruk ırkımız var. Şöyle geldiğimizde çakşırlımız var. Altında bir adet yavrusu. Şöyle göstereyim ben size. Burada yaklaşık, evet görüyorsunuz, yaklaşık üç günlük bir yavru. Henüz yeni. Burada yine yumurta hazırlığı yapan bir ırkımız var. Yuvasında bu erkeği. Burada yumurtalarımız var. Burada yine iki tane cücüğümüz var. Bunlar da yine iki günlük veya üç günlük cücüklerimiz. Güllü, bademli, kırmızı ırkına ait. Burada bir adet hünkârı cücüğümüz mevcut. Bu kendini kurtarmış, yetiştirmiş. Güzel bir cücüğümüz. Burada yine yumurtlamış. Taklacılarımızın yumurtası var. Evet, şu anda yemleme bölgesindeyiz. Dışarıda hava alma bölgesinde kırk kuyruklarımız, çakşırlarımız, kanat postamız. Ee, burada Adana'nın yerlisini görüyorsunuz. Beyaz paçalı olan. Yine burada aynı şekilde çakşırlı kuşumuz var. Burada kırk kuyruklarımız mevcut. Yine Adana yerlisinin cücüğü. Orada ekmeği ısladık. Ekmek yemeye çalışıyor. Yem kapları bu şekilde. Burada yine hünkârımızda güllümüz var. Kırmızı güllü. Bu beyaz taklacımız, biraz önce yumurtasını gösterdiğimiz kuşumuz bu. Yumurtanın sahibi olan kuşumuz bu.
Cücükler babasından yem istiyorlar. Ama baba vermedi, kusmadı. O ikisi Adana yerlilerimizin cülükleri. Şöyle göstereyim. Bununla diğer bu. İkisi Adana yerlilerimizin cücükleri. Hünkârlarımız, çift hünkârlarımız. Bu şekilde yemlemeyi yapıyoruz. Ekmeği seviyor kuşlar. Arada sırada ekmek verirseniz kuşlarınız hoşuna gidecektir. Farklı bir değişik değişiklik olacaktır. Ee, sürekli aynı yemden yemeleri bazen e, bıkıyorlar, yemiyorlar. Ekmek dediğim gibi arada bir farklılık oluyor, değişiklik oluyor. Ekmeği de severek yiyorlar. Özellikle yeni cücük döneminde ekmek daha güzel oluyor. Biraz önceki söylediğim kuşlarımız içeride baktığımız yumurtlamaya hazır. Şu anda tarit, e, yani erkek e, Nirvana'da dişiyi kovalıyor. Yumurta için ısrarcı bir davranış sergiliyor. E, yumurtladığı zaman da bu davranışı normale dönüyor. Şöyle göstereyim yine. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.